Merhabalar, bugün size tüm balıkçıları, denizcileri, tekne sahiplerini ve amatör denizcileri ilgilendiren hava tahminleri konusunda bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. Çok şanslıyız. Eskiden olsaydı balıkçılar, denizciler ve kaptanlar neye bakarlardı? Termometreye, barometreye, değişen rüzgarlara, sıcaklığa, neme, hatta bazen balina yağlarına hava raporlarını anlayabilmek için. Ama günümüzde istediğimiz an oturduğumuz yerden internete bağlanarak her şekilde hava raporunu, radarı görerek, gerekirse rüzgarı, hızı, her şeyi tahmin edilmiş bir şekilde saat başı, yarım saatlik bile hava raporlarını rahatlıkla alabiliyoruz. Hava tahminlerini arabiliyoruz. Bugünkü konumuz da hava tahminleri ne kadar tutarlı, ülkemizdeki hava koşullarıyla uygun mu değil mi ve hava tahminlerini doğru okumak için neleri bilmeliyiz? Bunu işlemek istiyorum. Gelin beraber inceleyelim. Hava raporlarını doğru anlayabilmemiz için öncelikle rüzgarın hız birimini iyi bilmeliyiz. Rüzgar genelde hava raporlarında knot terimiyle belirtilir. Aslında knot deniz miliyle aynı şeydir. Hız kavramında knot'ı kullanırız, mesafelerde deniz mili kullanırız. Genelde hava raporlarında bütün veriler bize knot biriminde gelir. O yüzden bir knot'ın yaklaşık 1.852 kilometre olduğunu, yani bir knot'ın 1852 metre olduğunu bilmemiz gerekir. Knot'ı kilometre olarak karıştırmamak için. Hava tahminlerini anlamamız için bofor birimini de, daha doğrusu bofor tablosunu da bilmemiz gerekiyor. Yıllar önce İngiliz bir abimiz, soyadı Bofor olan bir abimiz, donanmada kullanılmak üzere bir skala oluşturmuş, tablo oluşturulmuş. Belli rüzgarları sınıflandırarak 1'den 12'ye kadar bir tablo oluşturmuş 1800 yılların başında. Günümüzde hala bu tablo meteoroloji sayfalarında kullanılmaktadır. Kesin duymuşsunuzdur. Meteoroloji ne diyor? 2-4 hava diyor, 3-5 diyor, yer yer 5-7 diyor. Şeyler değişiyor. Hep bu veriler değişiyor ama genelde 3, 5, 7 gibi şeyler duyuyorsunuz. Aslında bunlar belli rüzgarların sınıflandırılmış şeklidir. 2 bofora, 2 bofor örneğini verirsek 4-6 knot arasındaki rüzgarları 2 bofora sokmuşuz. 7 ile 10 knot arasında esen rüzgarları 3 bofor diye tanımlamışız. 7 bofora fırtınamsı rüzgar demişiz. 8 bofora fırtına demişiz. 24 knot sanıyorum üstü rüzgarlarda 6 bofor 7 bofor yapıyor ki bunu bir tablo haline getirmişiz ve hava tahminlerini kolaylaştırmışız. İsterseniz öncelikle bir 4 boforu inceleyelim. Bakalım 4 boforda bize ne anlatıyormuş. 4 boforu orta rüzgar olarak tanımlamış. Yani 11 knotla 16 knot arasındaki rüzgarlara 4 bofor demiş. Burada tanımında ise küçük dalgalar genişlemeye başlar. Kırılan dalgaların köpükleri daha sık koyunlar gibidir demiş. Ve yanına da bir yelken ibaresi koymuş. Yelkenler için en iyi rüzgar, yelkenlerin tüm yelkenleri şişer ve iyice yana yatarlar demiş. Yani 4 boforu bizim meteorolojimiz bu şekilde tanımlamış. Gelin bir de 7 boforu inceleyelim. 7 bofora fırtınamsı rüzgar demiş. Yani 28 knotla 33 knot arası rüzgarları 7 bofor olarak tanımlamış. Bunda da deniz kabarmaya başlar. Kırılan dalgaların köpükleri rüzgar yönü boyunca savrulur diyor. Yelkenler limanda kalırlar, denizde olanlar hareket edemezler diyor. Ki ben buna katılmıyorum. O ayrı konu. Çünkü yurt dışındaki bofor skalasında yelkenler yelkeni küçültür, işte 6 boforda yelkenini açamaz, kıyıya dönerler, 7 boforda limanda kalırlar gibi bir skala kesinlikle yok. Bizim Türkçe'ye böyle çevrilmişiz ve kendimizi sınırlandırıyoruz. Böyle bir şeyi ben kabul etmiyorum. Bofor tablosundaki yelkenli olarak tanımlanan ifadelerin hepsinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü tabii ki hava serttir. 7 boforda, 6 boforda. Peki ya yakalandıysak denizin ortasında, ya hava koşulu değiştiyse, ya daha önceki videolarımda anlattım, kümülümbüs bulutu geldiyse, 40-50 knot estiyse birdenbire ne yapacağız? Yelken mi kapatacağız? Yelken kapatırsanız, yelkenli teknelerde sadece motora kalırsanız hiçbir şekilde ilerleyemezsiniz. Hele rüzgara karşı, dalgaya karşı sadece motorla giderseniz sadece vura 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 dayak yersiniz. O yüzden bofor tablosu tabii ki bir şey ifade ediyor ama kesinlikle o tablodaki yelken ibarelerini kabul etmiyorum. 6 boforda denize çıkılır mı, yelken yapılır mı? Yani 6 bofor kuvvetli rüzgar. 22 knotla 27 knot arasında esen rüzgarları kapsamaktır. Şeyde yazıyor, bofor tablosunda yazıyor. Yelkenler yelkenlerini kapatır diyor. Hayır, yelkenler yelkenlerini kapatırsa daha kötü olur. Tabii ki kuvvetli rüzgar 22 knot, 27 knot az bir rüzgar değil. C sınıfı tekneler zorlanacaktır. Hatta 26 knot'tan sonra denize çıkmaları bile güvenlik bakımından önerilmiyor. Ayrıca 7 metrenin altındaki, 7 metre boyun altındaki tekneler de zorlanacaktır. Ama dediğim gibi böyle bir genelleme yapamayız. Yelkenli diyoruz. Belki ben de 50 metre tekne var yelkenli, belki 15 metre var, 20 metre var. 6 boforda yelkenlerime camodan vuracağım. Dalgaları eze eze açık denizde bile gidebileceğim. Bu kesinlikle sizin denizciliğinizle ilgilidir. Teknenizin yapısı, modeli, sağlamlığıyla ilgilidir. CE belgesiyle ilgilidir. Deneyiminizle ilgilidir. Bu tabloda yazan yelkenler yelkenlerini kapatır ifadesi doğru değildir. Bofor tablosunun revize olmasını bekliyoruz. Yurt dışı tablolarda bu ifadeleri dediğim gibi göremiyoruz. Hava tahminleri güvenilir midir? Evet, günümüz koşullarında büyük ölçüde güvenilirdir. Uydudan takip ediliyor. Her türlü veri, her türlü şey dijital ortamda çok rahat görebiliyoruz, bulabiliyoruz. Anlık olarak takip edebiliyoruz. Ama uzun seyirde siz adaların arkasından geçerken, dar kanallara girdiğinizde, herhangi bir coğrafi koşulda değişen rüzgarla, ani rüzgarlara karşılaşabilir misiniz? Kesinlikle evet. Bunları hiçbir hava raporu veremez. Ben 30-25 esen bir günde Alaçatı açıklarında 52 knot rüzgar yediğimi hiç unutmam. Veya Samos'ta 20-25 esen Alaçatı açıklarında o kadar esiyordu. Samos kanalında, Ferni kanalında daha doğrusu Ege'nin ortasına doğru 48 knot 45 knot yediğimi iyi bilirim. O yüzden hava raporlarında, hava tahminlerinde yer almayan bazı özel bölgeler vardır. Bu bölgelerde bu coğrafi koşullardan dolayı sıkışan rüzgar daha fazla esebilir. Veya daha önce de anlatmıştım. Bir kümülümbüs bulutu kümülümbüse dönüşür. Size gelir, bir saat içinde ortalığı dağıtır, yağmur, rüzgar, yıldırım yapar, gider. Bunu da hava tahminleri size söyleyemez. Belki öğleden sonra bir yağmur çitentisi diye konuşabilsem bir de çitentisi diyebilir. Ama onu da kesinlikle %100 tahmin edemez. O yüzden dikkatli olmak gerekir. Hava raporlarına nereden bakılmalı? Ben denize çıktığımda, özellikle uzun seyirlere çıkıyorsam kesinlikle Devlet Meteoroloji İşleri'nin hava sayfasına bir kere bakıyorum. En doğru şekilde fırtınayı ve fırtınamsı rüzgarı dalga boyuyla beraber o veriyor. Tavsiye edeceğim yer Devlet Meteoroloji İşleri sayfasının 3 günlük denizcilikte haritalı kısmı vardır. Oraya bakmanız. Eğer orada fırtına veriyorsa gerçekten de o fırtına oluşuyor. Ben meteoroloji işlerine güveniyorum ve takip ediyorum. Tabii bunun yanında eğer Ege'deysem Yunanlarda Poseidon sayfası var Yunanların da, hava durumu sayfası. Onlar da Ege Denizi'ni çok doğru veriyorlar. Ege Denizi'nde Poseidon kullanmanızı tavsiye ederim. Saatlik, 3 saatlik, 2 saatlik verilerle hava raporunu paylaşıyorlar. Rüzgar durumunu, dalga durumunu ve yağmuru da paylaşabiliyorlar. Ege'de onu tavsiye ederim. Aynı zamanda Windguru, Windfinder veya Windy gibi sayfalar var. Fakat buradaki hava raporları eğer 20 veriyorsa düşünün siz onun üstüne 5-10 daha fazla koyun. Çünkü açık denizde daha fazla esiyor. Windguru'da 15 veriyorsa siz 22-25'e kadar rüzgar görme olasılığınız var.
O yüzden benim tavsiyem öncelikle Devlet Meteoroloji İşleri'nin sayfası, sonra Poseidon, sonra Windguru. Peki internetim gitti veya denizin ortasında çekmiyor. Açık denizde hepimizin başına geliyor. Bu durumda hava durumunu nasıl öğrenebileceğim? O yüzden devletin gene desteklediği Türk Radyomuz var. 67. kanaldan, yani 67. telsiz kanalı meteoroloji kanalıdır. Ve siz bunu dinlediğinizde saat başı bütün bilgileri, hava raporu bilgilerini size verirler. O yüzden denizde eğer internetiniz çekmiyorsa, iletişim ağınız koptuysa kesinlikle 67. kanaldan ve meteoroloji telsiz kanalından çok rahat hava raporuna ulaşabilirsiniz. Ülkemizde en fazla kaç knot rüzgar eser? Bu da sorulması gereken sorulardan bir tanesi. Ülkemizde her gün 7 bofor, 8 bofor, 10 bofor rüzgar esmez. Ama maksimum ülkemiz sularında görebileceğiniz rüzgar genellikle 10 boforu geçmez. O da 52 knot, 55 knot arasındadır. Daha da sert esen havaları belki Ege'nin ortasında Yunanistan arkalarına doğru görebiliriz. Ama ülkemiz sularında genelde 52-55 knot'undan ben daha fazlasını görmedim. Birkaç kere Datça açığında gördüm 52. Bir iki kere Çeşme'de gördüm. Alaçatı açıklarında Samos'a doğruydu. Onun dışında Babakale'de bir kere 48-45 civarında rüzgar gördüm. Ülkemizde dediğim gibi 52-55 knot'un üstünde rüzgar, yani 10 boforun üzerinde rüzgar pek görülmez. Ülkemiz karasularında geçerli olan bir fırtına takvimi vardır. Kesin görmüşsünüzdür. Ayın belli günlerinde yıl boyunca düzenlenmiş olarak belli günlerine fırtınalar belirtilmiştir. İsimleri de çok enteresandır, bana göre çok güzeldir. Zemheri, kırlangıç, gün dönümü, bağ bozumu, kara kış gibi isimlerle belli fırtınalar o günlerde tanımlanmıştır. Bunlar nasıl tanımlanmıştır? Yılların deneyimiyle kaptanlar, donanma komutanlarının kaptanları, balıkçılar, amatör denizciler ve bunun gibi yat kaptanlarının yıllar boyunca deneyimlerini arşivleyerek, ki bu çok uzun süredir bizimle beraber, bir takvim oluşturmasıdır. Bu takvime biz fırtına takvimi, ülkemiz sularındaki fırtına takvimi diyoruz. İçinde bulunan fırtınalar 2 gün, 3 gün sekmeyle de olsa genellikle tutarlar ve dikkat etmek gerekir. Bu tamamen müneccim değiliz tabii ki ama mevsimler değişikliklerden dolayı, ülkemizin coğrafi konumundan dolayı genelde esen rüzgarların yıllara dağıtılmış bir ortalamasıdır.
Ülkemizde genellikle kuzey ve güney yönlü rüzgarlar etkindir. Doğu ve batı yönlü rüzgarlar çok uzun süreli ve çok şiddetli, genellikle esmezler. İstisnalar vardır ama genellikle esmezler diyebiliriz. Genellikle yaz aylarında Ege yaklaşık Haziran'ın 15'inden sonra Ege ve Marmara sert poyrazların, sert yıldız rüzgarlarının yani kuzeyli rüzgarların etkisine girer. Ve bu Eylül'ün 15'ine kadar devam eder. O yüzden yaz mevsiminde kuzeye doğru çıkmak, güneyden kuzeye doğru çıkmak bir tekneyle oldukça zorlayıcı olabiliyor. Rüzgara ve dalgaya karşı zorlanıyoruz. Eğer kuzeye çıkma planınız varsa genelde 15 Eylül'den sonra Kasım'ın başına kadar tavsiye ederim. Çünkü kış aylarına girdiğimizde de bu sefer de şiddetli güneyli rüzgarlar başlıyor. Yani lodos fırtınaları olabiliyor. Lodos'un da şöyle bir iyi yönü var. Lodos kesinlikle yaz aylarında fırtına şeklinde esmez. Bunu hiç deneyimlemiş bir denizci daha ben tanımıyorum ve yıllardır da görmedik. O yüzden Lodos da kışın dikkat edilmesi gereken ve çok sert yapan ve çok ortalığı dağıtan bir rüzgardır. İstanbul'da, Marmara'da etkisini gösterir. Güneydeki Çeşme'de, Bodrum'da çok etkisini gösterir. Çünkü bütün Akdeniz'den denizi kaldırır. Her neyse, bilmemiz gereken şey sert hava koşulları yazın Ege ve Marmara'da hakimdir ve genelde kuzeyli eserler, kışın ise güneyli rüzgarlar yani lodos rüzgarı arada, her zaman değil, fırtına şeklinde esebilir. Her ne kadar hava tahminlerini anlasak da, izlesek de, bilsek de veya takip etsek de bizim hava konusunda biraz bilgi sahibi olmamız gerekir. Örneğin güneşin etrafında gündüz gözü bir hare görüyorsak 24 saat içinde fırtına gelme olasılığı çok yüksektir. Veya batı tarafında bulutlar koyu koyu kümelenmeye başladıysa, batı tarafı koyu gözüküyorsa bize doğru bir fırtına yaklaşma ihtimali vardır. Veya açık denizde seyirde giderken kümülümbüs bulutları kümülümbüse doğru, bir de söyleyebilsem adını, çok zor bir adı var, doğru dönüşüyorsa, yani kararsız hava kütlesi oluşturuyorsa, dikine yükselen bulutlar, daha önce anlatmıştım. Birkaç saat içinde size fırtınamsı rüzgar yapabilirler. Kısa süreli olur ama etkilenebilirsiniz. Veya atmosferin en üst tabakasındaki jet bulutlarını görüyorsanız bunlar da birkaç gün sonra o gün mevkinizde belki çok güzel hava vardır ama birkaç gün sonra, bir gün veya iki gün sonra size fırtına öncesi habercisidir ve fırtına gelebilir.
Gün doğumunda kırmızı güneş batıyorsa yağmur gelebilir. O yüzden denizcilikte havayı koklamanız gerekir. Hava tahminlerinin yanında bazı bilgileri bilmeniz gerekir. Mesela aklıma bir örnek daha geldi. Ege Denizi genellikle öğleden sonra uyanır. Sabah saatlerinde ve gece deniz daha sakin olur. Gökova'ya örnek vereyim. Her saat <laughs> 11-12'den sonra başlar esmeye ve körfezin içine doğru dalgayı yapar. Akşamüstü akşama doğru hiçbir şey olmamış gibi dümdüz bir Gökova körfeziyle karşılaşırsınız. O yüzden Ege Deniz'de yaz aylarında özellikle öğleden sonra uyanır. Planlarınızı, seyir planlarınızı yapacaksanız sabah erken saatte yol almanızı tavsiye ederim. Ve kesinlikle de hava raporlarının yanında az biraz da kendinizi geliştirin. Bulutları takip edin, havayı takip edin, rüzgarları takip edin ve havayı koklamayı öğrenin. Hava tahmini konusunda bugün anlatacaklarım bu kadar. Fakat şöyle bir söz var. Diyorlar ki cahil kaptan fırtınaya yakalanır. Kesinlikle katılmıyorum. Siz denizde hava tahminleri size tamam büyük ölçüde doğru tahmin verebilir ama neyle karşılaşacağınızı, ne olacağınızı bilemezsiniz. O yüzden sert havaya girdiğinizde, ki benim bir sürü deneyimli kaptan arkadaşlarım var. Hepsi sert havaya girdiler, girmektedirler. Biz de öyle. 30 knot diye en fazla çıkıyoruz, 50 knot görüyoruz, 20 knot diye çıkıyoruz, 50 knot görebiliyoruz bazı yerlerde, bazı bölgelerde. Bu cümleye kesinlikle katılmıyorum ve onaylamıyorum. Bazı amatör arkadaşlar bunu böyle söylüyorlar. Onlar kendine <laughs> güvenemeyen arkadaşlardır. Tabii ki bile bile fırtınaya girmek o ayrı bir cahilliktir. Ama denizde fırtınaya yakalanmak cahil kaptan demek çok yanlıştır. Deneyimsizlik demek çok yanlıştır. Denizin şekli, ne yapacağı her zaman belli olmaz. Benimse tavsiyem denizde eğer sert bir havaya girdiğinizde dikkatli olmanız, sakin olmanız ve havadan önce, denize çıkmadan önce tüm güvenlik donanımlarını kontrol etmiş olmanız ve yerlerini bilmiş olmanız gerekir. Bu hafta söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Görüşmek üzere.